Vezirim, ordumuz küffara karşı koymaya kafi gelmez.
Düşman bir daha Mısır topraklarına adım bile atamayacak.
Onu öldürdün mü?
Ayağa kalkabileceğini pek düşünmüyorum.
Geri dönmek zorundayız.
Kral gelir. Şehri teslim etmemizi isteyecek. Belli.
Başka bir niyeti olabilir.
Bu ordu hareket ederse Kahire'de taş üstünde taş kalmayacağı açık.
Yine ardınıza bakmadan kaçacaksınız.
Asla.
Artık daha fazla sözü israf etmeyelim. Saflarımıza dönelim.
Vezir Selahaddin. Selamun aleyküm.
Aleyküm.
Haçlı birliğini bozmaya yemin etmiş Selahaddin Eyyubi'yi yok edeceğiz.
Atacağımız her adım Kudüs için. Kudüs için. Kudüs için. Kudüs için.
Bu kapıyı açmadan dönmeyin.
Şimdi saldırın!
Yürü.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi Pazartesi günü TRT 1'de.